İstanbulluların mesaiye yetişmeye çalıştığı saatlerde, o yoğunluğun yaşandığı dakikalarda Yenikapı Metro İstasyonu'nun yürüyen merdivenlerinden alevler yükselmeye başladı. Duman çok kısa sürede içeri doldu ve göz gözü görmedi.
Yenikapı Hacıosman hattında yangın, çok büyük yangın.
Sadece saniyeler içinde, üstelik kalabalığın en yoğun olduğu saatte çıktı yangın.
Burada bekleme yapmayalım. Lütfen dışarıya çıkalım.
Maddi hasar bir yana, yaşanan panik büyüktü. Sabah saatleriydi. İstanbul Yenikapı Hacıosman metro hattında bir anda dumanlar yükselmeye başladı.
Yenikapı Hacıosman hattında yangın, çok büyük yangın.
Yolcular olup bitene anlam veremeden saniyeler içinde duman her yanı kapladı. Yaşanan panikse büyüktü.
Yangın tam da işe gidiş saatinde bulunduğumuz noktanın altındaki yürüyen merdivenlerin tam metroya bağlayan kısmında başladı ve bir anda duman yükseldi ve göz gözü görmez oldu. Kısa süre içerisinde de metro hemen tahliye edilmeye başlandı.
Burada bekleme yapmayalım. Lütfen dışarıya çıkalım.
Yolcuların tahliye edilmesinden bir süre sonra itfaiye girdi devreye. Yoğunluğun en fazla olduğu o saatte metro seferleri de durduruldu. İçeride dumandan göz gözü görmüyordu.
Hacıosman tarafına gidecektim. Ben Hacı Osman'ın kapalı olduğunu duydum.
Yangın kısa sürede kontrol altına alındı ama seferlerin normale dönmesi uzun sürdü.